Yüksekliği 100 katlı gökdelene eşdeğer yaklaşık 2,5 milyon kişinin yıllık elektrik ihtiyacını karşılayacak. Türkiye'nin vizyon projelerinden Artvin Yusufeli Barajı'nın gövde inşaatı sona erdi.
Türkiye'nin birinci, dünyanın en yüksek üçüncü barajı Yusufeli'nde 4 milyonuncu metreküp beton dökülerek gövde kısmı tamamlandı. 8 yıl boyunca Türk işçi ve mühendislerinin gece gündüz çalıştığı barajda gövde yüksekliği 275 metreyi buldu.
Burada 1 milyon 400 bin ton çimento kullanıldı. 70 bin ton inşaat demiri kullanıldı. 15 bin ton hidromekanik ekipman çelik imalatı yapıldı. Bunlar devasa rakamlar. Jeolojik şartları çok zor şartlardı. Böyle bir proje belki dünyanın en zor baraj projelerinin içinde ilk üçe girer.
Barajın kurulu gücü 558 megawatt, ekonomiye yıllık 2 milyar lira katkı sağlayacak.
Yaklaşık 2 milyar kilowatt saat bir enerji üretiyor. Böyle bir projeyi bitirmek, noktayı koymaktan dolayı da yani tarif edilmez bir mutluluk ve heyecan içindeyim.
Suyun elektriğe dönüştüğü santral binası da hazır.
Barajın kalbi olan santral bölümünde de inşaat çalışmaları tamamlandı. Elektromekanik imalatının ardından dev baraj 3 türbinle hizmet verecek.
Barajın su tutma kapasitesi 2 milyar 200 milyon metreküp. Bu yılın sonunda su tutmaya başlanacak, elektrik üretimi ise 2022 yılının sonunda.